Merhabalar, hepiniz Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugünkü örneğimiz dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben size üç motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için on iki ilmek artı iki de kenar ilmeği olmak üzere toplamda on dört ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Kenar ilmeğini aldıktan sonra örneği iki ters, iki düz örerek kuruyoruz. Sıra sonuna kadar iki ters, iki düz örüyoruz. Son motif için iki ters, iki düz ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve ikinci sırada da kenar ilmeğini aldıktan sonra aynı şekilde iki ters, iki düz örüyoruz. Sonda kalan iki düz ilmek ve kenar ilmeği. Ön yüze ve üçüncü sıraya geldiğimizde de yine birinci sırayı tekrar ediyoruz. iki ters, iki düz. Tekrar iki ters, iki düz. Son motif için iki ters, iki düz ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve dördüncü sırada da yine aynı şekilde örüyoruz. Ve dört sıra iki ters, iki düz örmüş oluyoruz. Sonda kalan yine iki düz ilmek ve kenar ilmeği. Ön yüze ve beşinci sıraya geldik. Bu sıramızda da kenar ilmeğinden sonra en baştaki iki ters ilmeği örüyorum. bir, iki. İp kendimden kalacak şekilde buradaki iki düz ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Tekrar iki ters örüyorum.
İki düzü örmeden sağ şişe alıyorum. Son motif için iki ters örüyorum. Sondaki iki düz ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum ve kenar ilmeği. Arka yüze ve altıncı sıraya geldiğimizde yine kenar ilmeğini alıyorum. Buradaki yine iki ters ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum ve buradaki iki düzü örüyorum. İkinci motif için yine iki ters ilmeği örmeden alıyorum. İki düz ilmeği örüyorum. İki ters ilmeği örmeden alıyorum. İki düz ilmeği örüyorum. Ve kenar ilmeği. Ön yüze ve yedinci sıraya geldiğimizde ise ilmeklerimizin yerini değiştireceğiz. İki ters iki düz olarak başlamıştık. Şimdi iki düz iki ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Birinci motif için iki düz, iki ters. Tekrar iki düz, iki ters. Son motif için iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Arka yüzü ve sekizinci sırayı yine aynı şekilde örüyoruz. iki düz, iki ters. iki düz, iki ters. Tekrar iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Ön yüze ve dokuzuncu sıraya geldiğimizde yedinci sırayı tekrarlıyoruz. iki düz, iki ters ve sıra sonuna kadar iki düz, iki ters örerek gidiyoruz. Ve kenar ilmeği. Arka yüze ve onuncu sıraya geldiğimizde yine aynı şekilde örüyoruz. iki düz, iki ters ve sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz.
Ve kenar ilmeği. Ön yüze ve on birinci sıraya geldik. Bu sıramızda çitleri oluşturmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini aldıktan sonra ipi kendimden tarafa alıyorum. Ve iki düz ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. İki ters ilmeği örüyorum. Birinci motifi bitirdik. İkinci motif için yine iki düz ilmeği örmeden alıyorum. İki ters ilmeği örüyorum. İki düz ilmeği örmeden alıyorum. İki ters ilmeği örüyorum. Ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve on ikinci sırada kenar ilmeğini aldıktan sonra en baştaki iki düz ilmeği örüyorum. Ve iki ters ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. Tekrar iki düz örüyorum. İki ters ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. İki düz örüyorum. İki ters ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum ve kenar ilmeği. Örneği toplamda on iki sıra örerek bitirmiş olduk. on ikinci sıradan sonra örneği en başa dönüp tekrar baştan kuruyoruz. Burada örneğin daha ilerlemiş halini size göstermek istiyorum. Oldukça sade ve güzel bir örnek. Örneğin arka yüzü de bu şekilde. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.